Acaba şu hediyelerin içinde neler var? Bilmiyorum ki. Çok merak ettim ben de. Ay. Oh. Sen neden üzgünsün? Benim hayalim değil ki bu hediye. Biliyorsun benim hayalimi. Ne? İşte bir köpeğimiz, kedimiz, bir sürü köpeğimiz, bir sürü kedimizin olması. Benim de ama artık umutlanmıyorum. Hmm. Neyse Ceren. Hadi, hadi. Pastayı bekleyin. Anne pasta ne zaman gelecek? Dur kızım biz getireceğiz şimdi ya. Ben pastayı getireyim. İyi ki doğdun size. Bu pasta nasıl bir pasta ya? Ben de anlamadım ki. İyi ki doğdun size. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size. Mutlu yıllar çocuklar. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. Mutlu yıllar çocuklar. Mutlu yıllar. Oh. Ay hadi yiyelim, hadi yiyelim. Uf, şu hediyelerin içine bakalım artık anne ya. Çocuklar ben izin veriyorum ama e, şimdi bir fotoğraf çekinelim de. Evet çocuklar fotoğraf çekineceğiz hadi. Bakalım. Ama benim hediyem, bizim benim hediyem gelmeden olmaz. Neden? Hepimiz buradayız. Ee, hepimiz birlikte çekineceğiz. Evet baba, bu hepimiz buradayız. Evet. Başka gelecek mi vardı acaba? Galiba başka gelecek var. Durun bakalım, bekleyin. Bekleyin şimdi. Eh, eh, eh. İşte. Bakın. Aa, bu da ne baba ya? Bu köpeğimizin niye? Niye? Bize köpek mi aldın? Evet. Çocuklar size köpek aldım. Bu hepimizin şeyi köpeğimizi de getiriyorum hemen, köpekleriniz yani. Nasıl yani, bir şey mi? Evet. İki tane koltuk, bir tane hamster ve hmm, mama ve köpeğiniz.
Ve kediniz. Woof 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 woof. Aa, bunlar da kim böyle? Hey baba, bunlar da kim? Aa, galiba bunlar bunların annesi. Niye bu kadar bizi takip ettiler ki? Vallahi yolda da beni takip ettiler. Allah Allah baba. Nasıl yani? Bilmiyorum ki. Aa, ay baba, bunlar galiba. Bak. Bak. Oo. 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 Baba, onlarla onları yalnız bırakamayız. Onları da alalım lütfen. İyi tamam ama onlara dışarıda bakacağız. Tamam mı? Ama bazı zamanlar eve alacağız değil mi baba? Evet Melisa'cığım, eve alacağız. Yuhu yuhu. Ay hayatım, ben şimdi bunlara nasıl bakacağım? Üf, bilmem ki ya. Neyse ben çocuklar için aldım. Hadi. Biz büyük evimiz var zaten yani. Bakarsın. Ben sana yardım ederim. İyi tamam. Vuf, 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 vuf. Ay ay. Ne yapıyorsun? Ay sana da kızılır mı? Ay pastayı. Allah pastayı yiyor. Neyse bizim yerimize o yesin. Aa, bütün pasta bitti. Ee, biz ne yapacağız? Tamam o zaman biz gidelim. Hadi doğum günü partisi bitti zaten. Evet bizim zaten gitme vaktimiz geldi. Ben gidiyorum kızlar. Görüşürüz. Bay bay. Ay, herkes gitti. Ben de gideyim bari. Görüşürüz. Ay, ay ne yorucu bir gündü. Şimdi bunların her şeyi yerleştirmemiz lazım. Evet. Ha. Oy. Neyse yerleştirelim hadi bakalım. İlk bir köpeklerin odasını yapalım. Vantilatörü buraya. Köpeklerimizi de buraya koyalım. Buraya artık köpeklerin odası yapacağız. Koltuklarımızı buraya. Mamalarımızı buraya. Hamsterımızı buraya. Of. Ay. Ve e, şimdi de bunu nereye yerleştireceğiz? Bunu evin içine yerleştirelim diye düşünüyorum. Şöyle, bunu şöyle alabiliriz. Ve bunu da buraya koyabiliriz. Bu köpeğimizi buradan içine Evet. Koyduk. Çok güzel. Şimdi burayı oraya taşımamız lazım. Çocuklar siz kalkın. Ay. Kalkıyoruz. Hop hop. Bebeği alayım ben. Bebeği de koyalım. Melis'i yerine koyuyoruz. Dayısı. Ay tamam, o zaman ben de mutfağa her şeyi yerleştireyim. İlk olarak bunlar biraz dağıldı. Çikolatalarımız ve şekerimiz. Tamam, mutfak yerleşti. Şimdi misafir odasına her şeyi koyalım. Oo. Sandalyemiz. Öbür sandalyemiz. Ve öbür sandalyemiz. Tamamdır. Geçebiliriz. Evet, dışarıda bakacağımız köpekleri lütfen dışarıya koyalım. Böyle koyabiliriz. Evet, şimdi öbür köpeklerimizi içeceğimizi de koyalım. Tamam. Her şey tamam. Ah, Melis de uyudu. Hala rahatladık valla. Ay, Melis ağlıyor. Ay, ben de bir şey neydi? Um, ay ben uyuyorum. Çok yoruldum ben. Tamam. Uyuyayım en iyisi. Oh. Ay, Melis ağlıyor çocuklar. Ben bir gideyim. Melis'ciğim. E, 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 e. Tamam. Uyuttum. Benim kızım hemen uyudu. Evet. Ay ben de üstümü değiştireyim. Çocuklar siz de üstünüzü değiştirip hadi. Siz de biraz film izleyin. Babanız çok yorulmuş. Uyusun. Geçin bakalım. Hı, oturdunuz. Ben de bir üstümü değiştireyim. Dolabımı açtım. Neyse ben de giyineyim bari. Bunu giyeceğim. Bu hırkam. Aa, hırkam değilmiş. Altıma da bunu giyeceğim.
Hemen giyelim. Evet, bunları da kaldıralım. Hmm. Tamamdır. Uh, rahatladım. Bölüm sonu. Bölüm sonu.